Evet, Erdek Turan Köy'deyiz. Bir Selanik göçmeni ve Boşnak köyü olduğu o kadar belli ki memleketim diye demiyorum. Selanikliler burada kendilerini göstermişler. Mis gibi pırıl pırıl sokaklar, balkonları süsleyen çiçekler. Şunların güzelliğine bak. Ihlamur kokuları. Köyün en belirgin özelliği çok güzel bir plaja sahip olması. Turan plajı. Çok temiz, pırıl pırıl bir plaj. Şu anda köy meydanındayız. Çınar ağaçları bütün köyü kaplamış durumda.
Bak bu çınar bin dokuz yüz kırk yılında Mehmet Dolan tarafından dikilmiştir.
Çok güzel ya. Mehmet Dolan. Ha, demek ki şey, bin dokuz yüz yirmi yılında gelmişler buraya. E, mübadele döneminde önce Selanik göçmenleri, sonra da Boşnaklar yerleşmişler. Öncesinde de Rumlar varmış burada. E, ben daha öncesi olduğunu da düşünüyorum, araştıracağım. Yani Roma döneminde bir liman kenti olarak kullanılıyordu kesinlikle. Çok güzel. Pide salonu var, şok var, bim var. E, plajı çok güzel. E, kamp alanları var. Çadır kamp alanları. Günübirlik ve konaklamak için gelebileceğiniz mükemmel bir yer. Turanköy. Pastane de var. Ya tabii biz Antalya'da gezerken böyle minik minik köylerin e, hiç bakkalı olmadığını gördüğümüz köyler de oldu. Yani bakkal yok köyde. E, Manavgat merkezden alıyorlar. Haftada bir kere işte dondurmacı geliyor falan. Tabii böyle bütün her şeyin mevcut olduğu e, köyleri görünce mutlu oluyoruz. E, kasap, pastane, bim, şok. Bütün balkonlar çiçeklerle bezenmiş, süslenmiş. Hayvanlar seviliyor.
Şuraya bak, ne kadar güzel, görüyor musun? İnsanın içi açılıyor böyle. Rahmetli babaannem de ortancayı çok severdi Kutsi. Bütün bahçemiz ortanca doluydu. Ihlamur ağaçlarının kokusu mis gibi. Erdek'e yolunuz düşerse Kapıdağ Yarımadası'nda Turan Koy'a mutlaka gelmenizi öneririm. Pişman olmazsınız.